Yiyip yiyip şiştiğinden haberin yok. Yazın yazın geldiğinden çok uzaksın çok. Göbeklisin ezelinden, bikininiz yok. Şişko musun güzelinden, çikolatanız çok. Kapatılmış göbekler, bir buçuk İskenderler, kesik kesik dönerler, cik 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 daha da ver. Yensin yemekler, sporu da boş verelim. Onu ye, bunu ye, şunu ye canım, göbeği çek bebeğim. Yensin yemekler, sporu da boş verelim. Onu ye, bunu ye, şunu ye canım, göbeği çek bebeğim. Yiyip yiyip şiştiğinden haberin yok. Kesik dönerler, cik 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 daha da ver. Yensin yemekler, yiyip yiyip şiştiğinden haberin yok. Yazın yazın geldiğinden çok uzaksın. Her sporu da boş verelim. Onu ye, bunu ye, şunu ye canım, göbeği çek bebeğim. Den çikolatanız çok. Kapatılmış göbekler, bir buçuk İskenderler, kesin çok. Göbeklisin ezelinden, bikininiz yok. Şişko musun güzelin?